Merhaba arkadaşlar. Laktozsuz Teknolojinin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Huawei Nova 9 ile Huawei Nova 9 SE arasındaki farklara bakacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Önce tasarımsal farklardan bahsedeceğim. Ondan sonra teknik detaylara geçeceğim. Bu soru çok soruldu. Nova 9 ile Nova 9 SE arasındaki farklar nedir diye. Şöyle yakın kameramı da önüme alayım. Nova 9'u sağıma koydum. Şu Nova 9, Nova 9 SE de burada. Önce arkasına bakalım. Bakın çok benziyor gibi görünüyor değil mi? Şöyle yakınlaştırayım. Bir kere şunu fark etmişsinizdir direkt. Huawei Nova 9 SE büyüklüğü bir kuple daha fazla. Bunu fark etmişsinizdir. Şimdi kameralar aynı gibi görünüyor. O da aynı değil. Bakın şöyle yakından göstereyim. Ana kameralar üstte okey. Ama Nova 9'da geniş açı, makro ve derinlik kamerası bu şekilde dizayn edilmiş ve flash burada. 9 SE'de ana kamera, geniş açı kamerası, flash ortada, makro lens ve derinlik kamerası. Bakın. Bu şekilde bir fark mevcut. Nova 9'da arkada Huawei yazısı varken bakın Nova 9 SE'de burada da bir Nova yazısı görünüyor. Cihazlarımızın arka panelleri bu şekilde. Alt paneline geçiyorum. Type-C girişi var cihazlarımızın ikisinde de ve hoparlörümüz mevcut. Yan panele geçtim. 9 SE'de güç tuşu bu şekilde parmak izi okuyuculuyken 9'da normal bir buton. Şöyle bir netleyelim. Evet. 9'da normal bir buton. Ses açma kapama düğmeleri. Şöyle az önce netlemediyse tekrardan gösteriyorum. Kameralar bu şekildeydi. Arka panelimiz şöyle. Nova 9 SE'de bir Nova yazısı mevcut. Alt kısımlar bu şekilde ve üst kısımlarda bu şekilde. Şimdi dizaynı geçmeden bakın şundan bahsedeceğim. Nova 9'un hem arkası kavisli hem önü kavisli. Bakın önden de kavis var şöyle, arkadan da kavis var. 9 SE'de arka kavisli, ön flat ekran. Şimdi açalım. 9 SE, Nova 9. İkisi de Android, Huawei mobil servisine sahip Android cihazlardır. İkisinde de EMUI 12 yüklü. Bakın ikisini de soldan çekiyorum bildirim paneli, sağdan çekiyorum ayarlar panelleri mevcut. Arayüz zaten ikisinde ayrı ayrı videosu var. Bütün teknik detaylarını arayüzlerine bakabilirsiniz. Şimdi ben farklardan bahsedeceğim. Nova 9 SE 6.78 inç bir ekran büyüklüğüne sahipken Nova 9 6.57 inç büyüklüğünde bir ekran büyüklüğüne sahip. Nova 9 SE'de en boy oranı 89.3 iken Nova 9'da 89.9. Mesela şöyle anlarsınız. Nova 9'da hiç altta boşluk yokmuş gibi ama SE'de çok küçük bir boşluk mevcut. Şimdi çözünürlüğe geçiyorum. Nova 9 SE Full HD Plus 2388'e 1080 en boy oranı varken Nova 9'da yine Full HD Plus 2340'a 1080 çözünürlük mevcut. İkisi de Android 11, ikisi de EMUI 12. Nova 9 SE Snapdragon 680 sahipken Nova 9 Snapdragon 778G işlemciye sahip. İkisinde de 8 GB RAM, 128 GB ROM var. Kameralara gelelim. Nova 9'un ana kamerası 50 megapiksel. Nova 9 SE'ninki 108 megapiksel. Burada şöyle bir soru işareti gelebilir. Nova 9 bir üst modeli gibi. Neden bu 50 megapikselde Nova 9 SE 108 megapiksel diye? Çünkü Nova 9'da Süper Spectrum lens var. Yani buradaki lens kameranın kalitesini arttırıyor. Diğer kameralar aynı. Ultra geniş açı, makro ve derinlik kameralar aynı. Ön kameraya geldiğimizde Nova 9'da 32 megapiksel, Nova 9 SE'de 16 megapiksel ön kamera mevcut. Şimdi geldi Nova 9'da Wi-Fi 6 desteği var. Nova 9 SE'de maalesef Wi-Fi 6 desteği yok. Nova 9 4300 mAh iken Nova 9 SE 4000 mAh. İkisinde de kutunun içerisine 66 Watt süper şarj çıkıyor ve ikisi de 38 dakikada %100 şarj oluyor. Cihazlarımızın arasındaki farklar bu şekildeydi. Tasarımsal olarak da görünüşleri bu şekilde. Şimdi ekran yenileme hızından bahsedeyim. Nova 9'da 120 Hz ekran yenileme hızı var. Nova 9 SE'de ise 90 Hz ekran yenileme hızı var. Burada alırken işte değerlendirebilirsiniz. Burada fiyatlarına ve özelliklerine bakabilirsiniz. Burada sizin için önemli olan ekran boyutuysa ona göre bir tercihte bulunabilirsiniz. Önemli olan Hertz'e ona göre bir tercihte bulunabilirsiniz. 9SE'nin bir de Nova 8i ile kıyaslamasının videosunu çekeceğim. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Evet, Nova 9 ile 9SE arasındaki farklar bu şekildeydi, bakın. Şöyle. Bu tip videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda sizi bekliyorum. Her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz de beğenirseniz mutlu olurum. Bu videomuz bu kadardı. Nova 9 ve 9SE arasındaki hem tasarımsal hem de teknik özelliklerden bahsettik. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma girebilir o tekilse. Kadıköy online sokak tekinse. Buluşma iptal hatun çikinse. Sıkıntılı acolar hep peşinde. Kötülük mötülük yok içinde. Kedi gibi biridir o içince. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum.